Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Mayıs ayında okuduğum kitaplar videosuna hepiniz hoş geldiniz. Çünkü iyi ki geldiniz. Bu sefer Mayıs ayında gerçekten kendime göre, tempoma göre çok güzel bir sayı yakaladım ve tam 7 kitap okudum. Hepsi de birbirinden güzel. Hepsinden nasıl bahsedeceğim bilmiyorum. O yüzden videoyu hemen başlatıyorum. Konuya hemen giriş yapıyorum. Çünkü çok güzel geçti Mayıs ayım. Umarım sizlerin de öyle geçmiştir. Tam olarak şimdi buradaki kitaplardan bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde bugün tarih 2 Haziran. Bundan tam 52 sene önce 2 Haziran 1970'te edebiyatımızın en değerli isimlerinden biri olan Orhan Kemal'i Sofya'da kaybettik. Orhan Kemal'in ölümü ve ondan sonra geri kalanlarla ilgili merak ettikleriniz varsa değerli oğlu Işık Öğütçü ile yaptığım röportajı izleyebilirler. Linkini hemen buraya yukarıya bırakıyorum. Ben artık Orhan Kemal fanı olarak, Orhan Kemal Türkiye kurucusu, böyle fan club kurucusu olarak hep öyle bahsediyorsunuz. Çok da memnun oluyorum. Alın okuyun demekten yoruldum. Ama şunu söylemek istiyorum. Kitap okumaya merakınız varsa her alana, roman olur, öykü olur, ondan sonra şiir olur, deneme olur. Herhangi bir şekilde edebiyata merakınız varsa bence edebiyat derin bir kuyu. Tek bir kitapla, tek bir yazarla bir yere varılamayacağı kanısındayım. Ve o nedenle siz o kuyunun yanından geçip gidebilirsiniz. Siz o kuyuya şöyle yandan bir bakış atabilirsiniz. Ama gerçekten o kuyunun dibine inip o sudan tatmak istiyorsanız pek çok yazar okumanız gerekiyor. Ve ilk önce kendi edebiyatımıza, kendi dilimize ait olan yazarlardan da başlamanız gerekiyor. Ve bunlardan kendi yazarlarımızdan en önemlilerinden bir tanesi de Orhan Kemal. Ben o kuyuya inmeye bir ip diyorum, yazarlara bir ip olarak bakıyorum. Ve o kuyuya inmek için ihtiyacınız olan yazarlardan bir tanesi de yine o ip olan Orhan Kemal. Çünkü eminim ki bir defa bereketli topraklar üzerinde okumuş olsanız ondan sonra külliyatını bırakamaz, okumaya devam etmek istersiniz. O kalemi, o anlatımı çok çok farklı. Bütün yazarlar, bütün yazarlarımız çok değerli ama benim farklı sevgimden ötürü ve bugün olduğu için Orhan Kemal'i de bir defa daha anmak isterim. Umarım hala kitabını okumayanlardan değilsinizdir. Ve ikinci olarak söylemek istediğim şey şu. Bundan sonraki video çok güzel, çok keyifli bir video olacak. Çok relax geçecek. Çünkü arkadaşlar bugüne kadar benim hakkımda merak ettiklerinizi yorum olarak, mesaj olarak, DM olarak hep yazdınız. Mail bile attınız. Ben de dedim ki madem bu kadar merak var bir soru cevap videosu yapalım ve siz benim hakkımda merak ettiklerinizi yazın. Ben de bunları bir videoyla cevaplayayım. Bunun için Instagram'da zaten bir şey başlatmıştım ama devamı için de YouTube kanalımda bulunan topluluk bölümünde yorumlarınızı, merak ettiğiniz soruları oradan bana sorabilirsiniz. O yüzden bir sonraki video çok keyifli olacak. Ama şimdi dolu dolu geçen Mayıs ayımdan bahsetmeye başlayalım. Mekim gidiyordu. Mekime çarptım.
İlk kitabımız madem andık, Orhan Kemal Sokakların Çocuğu, Suçlu 2. Orhan Kemal'in seri kitaplarından biridir Suçlu 1 ve Suçlu 2. Burada Cevdet adında bir karakterimiz var ve biz onun hayatını okuyoruz. İlk kitapta çok sevdiği, spoiler olmasın, birinin suçunu üstlenmek için hapse girdi ve ondan sonraki çıkışını okuyoruz. Yaşı çok küçük, çok küçük yaşta anne baba kaybediyor, çalışmak zorunda kalıyor. Gerçekten sokakların çocuğu ama aslında iyi bir çocuk. İkinci kitapta haliyle yaşı da büyümeye başlıyor ve hayatı da ona göre değişiyor. Biz burada Cevdet'in hayatını okurken aslında Orhan Kemal'in vermek istediği mesaj dönemini çok iyi yansıtması ve ikinci olarak da ailenin, ebeveynlerin bir çocuk üzerindeki önemi. Onların varlığı ve yokluğunun insanları, çocukları nereye getirebileceği, aynı zamanda hayal dünyasıyla gerçeği ayırt edebilmenin de ne kadar önemli olduğu yönündeydi. Ben Suçlu'yu çok sevdim, Suçlu 2'yi çok sevdim, seriyi çok sevdim ama serinin sonu öyle bir bitti ki hatta Orhan Kemal bu kitaba 2 tane son yazıyor ve her iki son da farklı versiyonlarla kitabın son bölümlerinde paylaşılıyor. Ben yine de Cevdet'in sonraki durumunu çok merak ettim. Bu iş nereye, bu hayat nereye gidiyor diye. Onun da yanıtını bir sonraki kitapta buldum. Biraz sonra ondan da bahsedeceğiz. Okumak isterseniz şöyle 2-3 serilik bir kitap okuyayım derseniz Sokakların Çocuğu size göre. Suçlu serisi size göre. Ben bir de bir alıntısını okumak istiyorum sizlere. Para, para, para. Ekmek, yemek, üst baş, gezme, tozma. Yani para insanca yaşama belgesi mi? Herkesin parası olsa, kimse kimseye avuç açmasa kötü mü? Keşke böyle olsa. Ama son derece de haklı. O dönemde de öyle, hala daha öyle. Gerçekten aslında para her şey midir? Bunu size de soruyorum arkadaşlar. Sizce para her şey midir? Para mutluluğu, para sağlığı satın alabilir mi? Yorumlarda bu konuyla ilgili görüşelim. Mayıs ayında okuduğum bir diğer muhteşem kitap, eminim bunu da çoğunuz okumuştur. Sadık Hidayet, Kör Baykuş. Arkadaşlar benim okuyup daha bitirdiğim anda dönüp de ben bunu bir defa daha okumalıyım dediğim ender kitaplardan bir tanesi kesinlikle. İran Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden, eserlerinden bir tanesi, hatta modern İran Edebiyatı'nın kurucusu olarak gösteriliyor Sadık Hidayet. Fakat şöyle bir durum var. Kitabı içimde net bir şekilde hissedemedim. Çünkü o kadar kendisini bunalıma sokmuş, o kadar kişilik bölünmesi yaşamış bir karakter olmadığım için mi hissedemedim bilmiyorum. Olmak gerekmiyor aslında ama şunu hissettim. Ama şunu hissettim. Ben bu kitabı okurken çok iyi bir dinleyici olduğumu fark ettim. O ruh halleri, o kadar depresif takılma, bunalımın en karanlık dönemleri belki bana göre değildi. Ama Karakterin anlattıklarını sonuna kadar büyük bir sabırla, ilgiyle ve aslında merakla okudum. Benim beğendiğim kitaplar arasındaydı. Ama dediğim gibi Kör Baykuş bence ikinci ya da üçüncü okunmayı hak eden kitaplar arasında da aynı zamanda. Yine de ben çok beğendiğimi bir kere daha söylemek istiyorum. Şimdi burada pek çok alıntı yaptım ama bir tanesini okumam lazım. Ölümün karşısında mezhebin, imanın, itikadın ne kadar gevşek ve çocukça olduğunu hissediyordum. Yani ölüm gibi hayatın kaçınılmaz anında bu dünyadaki inanç olarak, diğer maddesel olarak bütün her şey bir anda gerçekten önemsiz kalıyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Allah'ım şimdi buradan çığlıklar atmak istiyorum. Kitabımı gösteriyorum. Bu kesinlikle benim kitabım. Douglas Stuart, Shuggie Bain. Sen ne yaptın Douglas Stuart? Ben şunu demek istiyorum. Bu yazarın ilk kitabı. Bakın gerçekten yazarın ilk kitabı, aslında hani yazar olmak gibi şey yok. Adamın yaptığı başka işler var. 2020 Booker ödüllü. Hatırlıyorsanız bir önceki alışveriş videomda gelen kitaplardan böyle kutuyu açıp ilk önce bunu alıp okumaya başlamıştım. Okuduğum dönem benim için çok önemli, çok kıymetli bir dönem. O dönemin anlatılan hikayeyle alakası yok ama kitap yine ayrı bir noktada benim için. 2020 Booker, 2020 Amerikan Ulusal Kitap Ödülü finalisti, 2021 İngiliz Kitap Ödülleri, Yılın Kitabı Ödülü ve 2021 İngiliz Kitap Ödülleri En İyi İlk Roman Ödülü. Ben Shuggie Bain'e bayıldım. Arkadaşlar 1980'lerdeyiz, Glasgow şehrindeyiz ve yine dönemini en iyi anlatan kitaplardan bir tanesi kesinlikle. Bunu söylemişken şunu da eklemek istiyorum. Çeviri Duygu Akın'a ait, Can Yayınları'ndan çıkan bir eser olduğunda tekrar söyleyeyim. Öyle bir çeviri yapılmış ki muhteşem. Sanki ilk ağızdan okuyoruz. Hiçbir şeyden böyle bir yitip gitme yok. Hiçbir anlam kayması yok. Çok beğendim. Kitabı, çeviriyi, her şeyini çok beğendim. Ve bu kapakla basmalarını daha da çok beğendim. Daha önceden söylemiştim bu kapağı zaten ben tanıyorum diye. Shuggie Bain'de biz kuşaklar arasında bir hayatı okuyoruz. Ana karakterimiz olan Shuggie Bain'in ergenlikten böyle artık genç bir erkek olduğu anla kitap başlıyor. Ama ondan sonra geçmişe doğru gidiyoruz ve Shuggie'nin o ana kadar nasıl geldiğini, nasıl bir hayatı olduğunu okuyoruz. Onun annesi Agnes, onun annesi ve babasının hayatı, onun kocası derken kuşaklar arasında biz dağılıp bir okuma yapmaya başlıyoruz. Kitap bittiğinde şöyle durdum. Yani son sayfayı okudum ve durdum. Yani elimden hiçbir şey gelmedi. O kadar çok beğendim ki kitabı. Bu kitapla ilgili böyle karşınıza çıkacak maceralı olaylar yok. Hayat hikayesi tadında anlatılıyor. Çünkü kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi otobiyografik kısımları da içerisinde barındırması. Douglas Stuart'ın kendi hayatından, öz yaşam öyküsünden de izler taşıyor. Bence kitabı o yüzden bu kadar canlı tutan etmenler vardı içinde. Sonuna kadar çok beğendim.
O çocukların zalimliğine de ayrıca sinir olduğumu da eklemek istiyorum. Bu kitabı ben gösterdiğimde çok mu fazla cinsellik içeriyor sorusu geldi. Çok mu fazla, ne diyebilirim kısaca şuydu, eşcinsellik içeriyor diye geldi. Arkadaşlar ben böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Evet, kitapta cinsellik var fakat bu nasıl desem konunun bütünlüğüyle ilgisi olan bir şey değil. Sadece o durumu anlatan, orada da bir kadının hayatta nasıl aslında baş etmeye çalıştığının nedenlerini anlatan bir durum var ortada. Yani o kadar da takılınacak bir şey olduğunu düşünmüyorum dediğim gibi. Ha böyle şeylere takılıyorsanız da okumayın. Bu öylesine muhteşem bir eserden de yoksun kalmış olursunuz. Shuggie Bain kesinlikle ayın favori kitaplarından bir tanesiydi. Lütfen bunu okuyun ve okuduğunuz zaman benden Shuggie'ye selam söyleyin. Shuggie Bain'i bir kere daha göstermek istiyorum. <clears throat> Ve geliyorum. Dedim ki hani benim devam eden bir mitoloji yolculuğum vardı ya. O halde başlayalım, devam edelim dedim ve Sofokles'in Kral Oidipus eserini okudum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Oedipus aslında günümüzde de bilimde bir sendroma verilen isim. Aynı zamanda Murakami'nin Sahilde Kafka adlı kitabında ana temasını oluşturan bir durum. Kral Oidipus kısacası mitolojide şöyle. Tanrı Apollo'nun o dönemin kral ve kraliçesine bir haber göndermesiyle beraber hikayesi başlıyor. Diyor ki doğacak olan çocuğunuz babasını öldürecek. Bu kadar. Ve bunun üzerine paniğe kapılan, böyle bir felaketi yaşamak istemeyen anne baba çocuk doğduktan sonra onun ayaklarını bağlatıyor ve bir dağın tepesine attırıyor. Artık ayakları da bağlı olduğu için onun kurtulma umudunun olmadığını düşünüyorlar. Ama gelin görün ki Apollo'nun bir tanrının ağzından çıkan bir söz, bir kehanet elbette ki gerçekleşir. Oedipus'un bir çoban tarafından bulunup başka bir kral ve kraliçeye evlatlık çocuk olarak verilmesinden sonra aradan seneler geçiyor. Pek çok olay yaşanıyor ve Oedipus bir gün doğup büyüdüğü şehrine, kentine, sarayına geliyor. İşte ondan sonra annesiyle evlenmesi, çocuk yapması ve kör olmasına giden hayatı okumuş oluyoruz. Bu tabii ki bir noktada kesildi. Bundan sonra iki devam kitabı daha var. Ama hem mitoloji okumak istiyorum hem de bu tür konularda böyle bir kulak doygunluğum olsun, biraz bilgim olsun derseniz Kral Oedipus'u kesinlikle okumalısınız. Ve ay geçiyorum. Bu ne? Bu ne? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Shuggie Bain'i ne kadar beğendiysem, nasıl ayın favorisi dediysem, belki de yıl sonunda konuşacağız. Bu da benim en favori serilerimden bir tanesi oldu. Baş köşeye de attım kendisine. Elena Ferrante, Yeni Soyadının Hikayesi.
Bayılıyorum. Başka açıklaması yok. Bu 4 kitaplık bir seri. 4'ünü de alıp böyle bağrıma basmak geliyor. Çok güzel, çok güzel. Bu serinin ikinci kitabı. Burada Lila ve Lemo bu sefer daha böyle olgun insanlar olarak, bir tık olgun insanlar olarak hayatlarına devam ediyorlar. En son yapılan bir evlilik var, en son okunmak istenen okullar var ve bunların eşliğinde bu iki yakın arkadaş ama aynı zamanda birbirlerine karşı çok gizli, neredeyse kötücül duyguları da taşıyabilen iki insan. Ne birbirlerinden kopabiliyorlar ne de birbirlerine her zaman her an yanlarında olabiliyorlar. Çok değişik bir ilişki ama birbirinden sonuçta kopmayan da bir ilişki var. Ben bu kitapların, biliyorsunuzdur mutlaka, Elena Ferrante'nin kimliği hala daha gizli. Elbette ki çok çeşitli spekülasyonlar var. Ben kim olursa olsun, gerçekten de Elena olsa, gerçekten Maria da olsa benim için fark etmeyecek. Bu hikayelerin hepsi gerçek. Bu kitaptaki karakterlerin hepsi gerçek. Bence yazarın kendisini gizlemesinin en önemli nedeni de bu. Bu benim en sevdiğim serilerden bir tanesi oldu. Lütfen okumadıysanız Napoli Romanları serisini mutlaka okuyun. Bayılacaksınız. Bir sonraki aya da 3. kitabı almak için şimdiden heyecanlanıyorum. Şöyle bir okuma yaptığımı sizlere göstereyim. Bilmiyorum görünüyor mu şu anda? Bu kadar fazla kendime not çıkarabildiğime inanmıyorum yani gerçekten. Hemen bir tane alıntımı okumak istiyorum. Hayatı boyunca Lila'yı en çok korkutan şey nesnelerden de fazla insanların sınırlarını yitirmeleri ve yayılarak şekillerini kaybetmeleriydi. Buna gerçekten çok fazla katılıyorum. O yüzden burada okumak istedim. İnsanların kendi hadlerini, sınırlarını, hudutlarını, en eş anlamlı şeyleri kullandım yine, bilmeyip de başkalarının hayatlarına çok kolay bir şekilde sızabilecekleri, kendi alanlarını başkalarının alanına doğru şöyle genişletebileceklerini düşünmeleri beni çok rahatsız ediyor. İnsanların gerçekten bu kadar rahat olması da beni rahatsız eden şeylerden bir tanesi. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve şimdi muhteşem Elena Ferrante'mi bıraktıktan sonra, hani demiştim ya kendi kurduğum gruba yetişemiyorum diye, yetişmek için birazcık koşmam gerekiyordu ve ikinci Orhan Kemal kitabımı okudum bir ay içerisinde. Sokaklardan Bir Kız. Bunu zaten okumam gerekiyordu. Hani başta size suçluyu gösterdiğimde demiştim ya, Cevdet'in hayatı çok böyle yarım kaldı. İki seçenekli ama yine de yarım, sonrasını merak ediyorum diye. İşte bu kitapta bunu çözüyorum. Sokaklardan Bir Kız aslında çok böyle polisiye bir hikaye olarak başlıyor. Başta işlenen bir cinayet var. Karakolda olan insanlarımız var. Fakat bu cinayet nasıl işlendi bunu merak ediyoruz. Ve bize hikayeyi en başından anlatmaya başlıyor Orhan Kemal. Ben bunun neden bakmam lazım, bakmadım açıkçası ama filmi yoksa da neden olmadığını çok merak ettim. Yoksa da üzülmeye gerek yok aslında. Buradan tekrar söylemek istiyorum. Onlarca böyle yaz dizisi vesaire çekiliyor. Televizyon izlemiyorum bu arada. Sadece sosyal medyadan biliyorum.
Neden bir defa daha bir Orhan Kemal dizisi çekilmesin? Bence Sokaklardan Bir Kız konu olarak da buna çok uygun olduğunu düşünüyorum. Hemen bir de alıntımı okumak istiyorum. Burada bir namusla ilgili mesele var ve şöyle bir şey geçiyor. Vurur mu? Niçin vurur? Namusunu temizlemek için. Vurunca temizlenir mi namus? Bilmem ama vurunca baban hapsi boylar. Yine namusa böyle ilişkin güzel bir örnekti benim için. Bir de şu var. Zenginler parayı nereden buluyor? Allah veriyor. Neden bize de vermiyor? Allah yalnız onların Allah'ı mı? Yine böyle bir durumda söylenen bir cümleydi. Ve son olarak da ne iyiydi romanlar ve yalnızlık. Gerçekten Orhan Kemal'in alıntılarını okumayı da çok seviyorum. O yüzden bir defa daha göstereyim. Sokaklardan Bir Kız, Orhan Kemal'in bu hem Cevdet'in kalan hayatını okumanız için hem de polisiye tadında böyle ne oldu, katil kim, nasıl oldu, nasıl vuruldu, nasıl hapse girdi tadında okuyacağınız bir kitap. Ve ayın son kitabına geliyorum. Bunu aldığımda, gösterdiğimde çok böyle güzel yorumlar yazmıştınız. Gerçekten beğendim. Somerset Maugham, Boyalı Peçe. Yine modern klasiklerden seçtim bu kitabımı da. 1920'li yıllardayız. Londra ve Hong Kong arasında gidip gelen bir hayatı okuyorum aslında. Buradaki ana karakterimiz Kitty. Kendisine çok değer veren bir adamla evleniyor ve ondan sonra Hong Kong'a gidiyor. Aslında Kitty çok da o adamla evlenebilecek yapıda olan bir kadın, bir kız değil. Fakat yaşının ilerlemesiyle beraber, biliyorsunuz o dönemde erken evlilik çok makbul. Şimdi öyle olmasın artık lütfen. Yaşının ilerlemesiyle beraber artık kısmetlerinin de yavaş yavaş azalmaya başladığını fark ediyor ve en iyisi hazır kız kardeşi de kendisine rakip geliyorken bu genç adamla evlenip kendisine değer veriyor, çok aşık, Hong Kong'a gidip farklı bir hayat sürmek. Ama gelin görün ki daha ilk baştan neredeyse evlendiğine pişman oluyor ve Hong Kong'a adım attığında kendisini başka bir erkekle ilişki yaşarken buluyor. İşte ondan sonra aile arasında, o aldattığı adam arasında geçen şeyleri okuyoruz. Bence hayat dersi alınabilecek kitaplardan bir tanesiydi. Kadın erkek ilişkilerine, bu şekilde belki de çarpık ilişkilere bir de bu kitapla bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben beğendim. Şöyle de bir alıntı okumak istiyorum. İnsan işte eğlencede, dünyada ya da bir manastırda değil, ancak ruhunda huzur bulabilir. İşte bu da Kitty'nin huzursuzluklarından bir tanesiydi bence. Hala okumadıysanız Boyalı Peçe'yi size modern klasikler arasında kesinlikle öneriyorum. Çünkü bu kitapla ilgili çok büyük bir olay söz konusu. Kitap ilk yayınlandığı dönemde davalar üstüne dava açılıyor. Çünkü isimler değiştirilmesine rağmen, bu bir kurgu kitap olmasına rağmen bütün herkes bizim hayatımızı anlatıyor diye yazara, yayın evine ve dergiye çok fazla dava açıyor. Bu kitabın bir de böyle hikayesi vardır. Demek ki çok fazla aldatan kadın varmış o dönemde.
Şimdi de vardır mutlaka. Evet arkadaşlar, benim Mayıs ayında okuduğum birbirinden güzel ve muhteşem 7 kitap bunlardı. Lütfen siz de yorumlara Mayıs ayının nasıl geçtiğini yazın. Buradan okuduklarınızı, en beğendiklerinizi, merak ettiklerinizi, kısacası her şeyi yorumlara eklemeyi ihmal etmeyin. Ve lütfen beni bütün sosyal medya hesaplarımdan takip edin. Haftaya da burada olun. Çünkü bildirimleri açın. Çok güzel bir soru cevap videosu gelecek. Sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın.